Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Kcex borsasının tanıtımını yapacağım. Bildiğiniz gibi Ocak ayında sizler için Kcex borsasının tanıtımını yapmıştım. Daha sonrasında arkadaşlar Kcex borsası kendini bakıma aldı ve kullanıcıların galiba hesaplarını sildiler. Ben de tekrardan buradan bir hesap açıp sizlere tanıtmak istedim. Kcex borsasında nasıl ödül var? Hangi ödülleri kazanacaksınız? Kcex borsası kimdir? Buna bakacağız arkadaşlar. Bu videomuzda ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanalımızı takip eden iki arkadaşımız 600 TL ödül kazanacak. Bir önceki videonun kazananı da arkadaşlar Telegram grubumuza gelip videoyu izleyerek kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Videoyu kazananını ben Telegram grubumuzdan yayınlamış olacağım. Sevgili arkadaşlar, Kcex borsasına öncelikle bir üyelik açacaksınız. Nasıl üyelik açacaksınız? Videonun açıklama kısmındaki üyelik linkine tıklayınca şöyle bir ekran karşılayacak. Bu ekrana geldiğinizde arkadaşlar burada isterseniz telefonla isterseniz e-mail adresinizi kayıt oluşturabilirsiniz. E-mail adresinizi gelip yazarsınız. Daha sonra şifrenizi yazarsınız. Invite kod otomatik gelir. Şartları kabul edersiniz ve sign up dersiniz. Daha sonrasında arkadaşlar sizlere bir doğrulama kodu gelecek mail adresinize. Daha sonra doğrulamayı yapıyorsunuz ve hesabınıza girişinizi gerçekleştiriyorsunuz. Evet, hesabınıza girişi yaptınız arkadaşlar. Daha sonra sağ üst tarafta bulunan simgesine geliyorsunuz. Burada kimlik doğrulama bölümü var. Buna tıklıyorsunuz. Burada doğrula bölümü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de doğrulamadım. Şimdi sizlerle beraber doğrulayacağım. Doğrulaya basıyorum. Burada benim için istenen bilgileri giriyorum arkadaşlar. Daha sonrasında inceleme gönder diyeceğim. Burada gördüğünüz gibi kimliğinizin ön yüzünü ve arka yüzünü istemiş arkadaşlar. Buraya çekip yükleyebilirsiniz. Ben şimdi buradaki bilgileri doğrulayacağım ve göndereceğim. Daha sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bilgileri doldurdum ve incelemeye gönderdim. 24 saat içerisinde diyor ama birazdan büyük ihtimal onay gelmiş olacaktır. Peki arkadaşlar, Kcex borsasını ben bir önceki videoda sizlere tanıtmıştım. Kcex 2021 yılında Seyşeller'de kurulmuş. Yine bununla ilgili daha fazla detay öğrenmek isteyen arkadaşlarımız hakkında bölüme gelebilir. Borsanın en alt bölümünde var arkadaşlar. KCX'in Twitter adresi de gördüğünüz gibi burada. Geçmişte videoda beni takip almışlardı. 9600 takipçisi var arkadaşlar. Kanalımızda da gördüğünüz gibi Kcex videosu buradaydı. Birçok arkadaşımız yaptı. Buradan da faydalandı. Şimdi arkadaşlar buradaki etkinliği anlatmadan önce Kcex borsası hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Yine yatırım işlemleri yaparken arkadaşlar burada tüm borsalarda olduğu gibi yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Tether yatırabiliyorsunuz. Ethereum, DOT, ADA, yani şu anda birçok coin ve token mevcut arkadaşlar. Buradan gelip yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz ve aynı zamanda çekim işlemlerinizi de yapabiliyorsunuz. Tabii ki güvenlik işlemlerini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Güvenlik bölümünde mail doğrulama, telefon doğrulama, iki faktörlü doğrulamayı yaparsanız sizler için daha güvenli olacaktır. Yine piyasa bölümüne bakacağımız zaman da spot piyasada ve vadeli işlemler piyasasında arkadaşlar birçok pair mevcut arkadaşlar. Gelip burada işlemlerinizi de yapabilirsiniz. Ben bu borsayı bir daha videosunu neden çekiyorum? Bir önceki Kcex borsası videosunda birçok arkadaşımız da ödüllerini aldı ve şu anda hiç kimsenin buraya üyeliği yok arkadaşlar. Tüm üyelikler silindi, bilginiz olsun. Yani şu anda Kcex borsasına gelebilecek tüm üyelik etkinliklerde sizler de faydalanabileceksiniz. Geçmişte hesap açmış olabilirsiniz. Şu andan itibaren tüm hesaplarınız silindi, bilginiz olsun. Burada arkadaşlar bir tane kayıt olun ve 6300 dolarlık yeni kullanıcı ödüllerinin keyfini çıkarın adlı bir etkinlik var. Burada arkadaşlar farklı farklı işlemler var. Birinci işlemde kaydolduktan sonra arkadaşlar 5 gün içerisinde 100 dolar yatırırsanız 10 dolarlık bir vadeli işlem bonusu veriyor. Daha sonrasında 15 gün içerisinde arkadaşlar 2000 dolardan fazla bir vadeli işlem yaparsanız 10 dolar daha alıyorsunuz bonus. Ve aynı zamanda burada gördüğünüz gibi 200 bin dolar, 500 bin dolar, 10 milyon dolar gibi işlem hacmine ulaşan arkadaşlarımız burada ona göre bonus ödülleri alıyor ve toplamda biraz önce söylediği gibi 6300 dolara böyle ulaşıyor. Burada yani ilk önce 100 dolarlık bir yatırım yapan 10 dolar aldıktan sonra burada 2000 dolara da gayet hemen ulaşabilir ve buradaki bonus ödüllerini alabilirler. Bir önceki videoda arkadaşlar, şuradaki videoda herkes aldı. Burada hatta çekilebilir ödüller de vardı. Şu anda Kcex böyle bir ödül getirmedi. Mutlaka ileride getirecektir. Tabii ki üye olup olmamak sizin elinizde. İsterseniz burada gelecek etkinlikleri bekleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdilik KCEX'in bize sunduğu etkinlik böyle. Aynı zamanda KCEX'in Telegram hesaplarını da ben Twitter hesaplarını videonun açıklama kısmına bırakırım arkadaşlar. Oradan da takip edersiniz. Zaten birçoğunuz Kcex borsasının nasıl kullanıldığını biliyorsunuz. Telefonunuzu Android ve iOS'a da indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz önce kimlik doğrulama işlemi yaparken telefondan ilerlettim. Mobilden ilerletilmesi daha kolay oluyor. Masa üstünde biraz zor oldu. Bilginiz olsun. Kcex borsası ile ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Ödüllü bir video arkadaşlar. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanalı takip eden 2 kişi 600 TL kazanacak. Bir önceki videonun kazananı da arkadaşlar Telegram grubumuzdan açıklanmış olacak. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.